Merhaba arkadaşlar, Şok Market 1-7 Mayıs haftanın ürünlerinde bu hafta videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Mis çikolatalı puding 500 gram 28 lira 50 kuruş. Mis yarım yağlı taze beyaz peynir 650 gram 95 lira 90 kuruş. Mis tam yağlı kaşar peyniri 500 gram 109 lira. Mis süt yağsız 1 litre 19 lira 50 kuruş. Mis meyveli yoğurt orman meyveli ve çilekli 27 lira 50 kuruş. Mis süzme yoğurt 900 gram 65 lira. Mis krema %18 yağlı 200 milim 23 lira 50 kuruş. Lio salamura siyah zeytin 500 gram 54 lira 90 kuruş. Lio çizik yeşil zeytin 400 gram 69 lira 90 kuruş. Voltane Ekstra geleneksel çilek vişne reçeli 2 kilo 119 lira. Ülker Çokokrem 350 gram 49 lira. Uno çikolata kremalı kruvasan var 65 lira. Uno Anadolu sandviç ekmeği yedili bir şekilde 29 lira. Monomor meyve aromalı dudak parlatıcısı 32 lira 90 kuruş. Axe deodorant çeşitleri 87 lira 50 kuruş. Duru duş jeli geliyor lavanta ve deniz esintisi 44,50. Clear şampuan çeşitleri 350 milim 82 lira 95 kuruş. Fakir halı şampuanı elde yıkama 1 litre 49 lira. Pril bulaşık deterjanı geliyor 750 milim 48 lira. Bingo Fresh yüzey temizleyici 2,5 litre 59,90. Pril losyon 750 milim 41,90. Pril bulaşık deterjanı 4 kilogram 119 lira. Domestos çamaşır suyu dağ esintisi 3240 milim 99 lira. Omo Aktif toz deterjan beyazlar ve renkliler 1,5 kilo 94 lira. Omo Aktif toz deterjan beyazlar renkliler 4,5 kilo 212 lira. Tursil toz deterjan 4,5 kilo 133 lira. Babyton bebek bezi çeşitleri 149 lira. Alo toz deterjan 4,5 kilogram 204 lira. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinç 2,5 kilogram 94 lira. Piyale makarna sosu pesto ve napoliten 59 lira. Eker şeftali kayısılı kefir 200 milim 14 lira 50 kuruş. Altın Kılıç Kefirix çilekli orman meyveli 18 lira 50 kuruş. Kızılay maden suyu miskot limonu nane 32 lira 50 kuruş. Doktor Oetker çilekli karamel soslu trileçe çeşitleri 44,50. Ülker Biskrem üçlü 32,50.
Eticin lokmalık üçlü 34,90. Ülker Çokomel sade 15'li 39,90. Bisto tahinli susamlı kurabiye 500 gram 44 lira. Eti Finger bisküvi 900 gram 69 lira 50 kuruş. Eti Burçak Sultani üçlü 33 lira 75 kuruş. Ülker çikolatalı gofret dörtlü 22 lira 50 kuruş. Hanım eller fındıklı üçlü 26 lira 50 kuruş. Ülker Alpella pirinç patlaklı tablet 19 lira 90 kuruş. Çerezza kokteyl 117 gram 26 lira 50 kuruş. Ülker Hobi mini poşet 250 gram 44,90. Monamor metalik likit ruj çeşitleri geliyor 35,90. Monamor metalik oje çeşitleri geliyor 25 lira 50 kuruş. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.